Selam dostlar. Ben Ege ve bugün sizinle birlikte arkadaşlar Garten of Banban 8 haberlerine bakacağız. Evet arkadaşlar, Garten of Banban 8 yakın bir zamanda çıkacak. Fragmanlarını inceleyeceğiz, teorimizi yapacağız. Bu video en fazla 10 like gelirse yeni Garten of Banban 8 teorisi yapacağım arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Şimdi burayı kapatalım. Şimdi arkadaşlar, Garten of Banban serisi büyük bir tane inceleme aldı evet arkadaşlar. Bu incelemede de Garten of Banban serisinde ne olabilir? Ne tarz şeyler olabilir diye size teorimizi yapacağım. Bu arada arkadaşlar, bu videoya en fazla 10 like dedim, evet. Şimdi bakalım Garten of Banban 8'e bakalım arkadaşlar. Şimdi Garten of Banban 8 ana sayfasına geliyorum. Off. Off yazamadım off. Şimdi arkadaşlar 8'in ana sayfasına geldim. Görüyorsunuz zaten burada. Şimdi size ilk önce ilk fragmanı izleyelim arkadaşlar. Şunu durdurayım. Şimdi burada arkadaşlar Banban'ı görüyoruz arkadaşlar. Flambo daha doğrusu bizim
Hi. It's been a while.
uzun zaman oldu diyor. Ve Flambo artık gerçek Banban'ın Flambo olduğunu anlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gerçek Banban Flambo'ydu ve uzun zamandan beri bizi bu gerçeği sakladılar. Hadi bakalım bir sonraki bölüm nasıl olacak diye çok merak ediyorum. Burada arkadaşlar Broşita var. Yeni karakterimiz olacak büyük ihtimal, bir sonraki bölümde göreceğiz. Ve Ptesaurus'umuz var. Sirigin'im var. Trophius var. Ve tabii ki en sevdiğim karakter Jester var. Bir de Tomataki ve Tomataki var ve Banban'ı görüyoruz arkadaşlar. Boşuna bir şeytanın kendisiymiş. Ve bakalım arkadaşlar, gülümseme birazcık korkutucu oluyor çünkü acaba bir sonraki bölümde Garten of Banban'ı görecek miyiz? Büyük ihtimalle göreceğiz arkadaşlar. Şimdi bir sonraki fragmana bakalım.
I'm starting to rely too much on my luck, and I do.
Şimdi bu fragmanda arkadaşlar Senin Banban'ın gözünü ekleyecek.
But what's done is done. Get up and try to look presentable, Uthman. Big
Utman diyor Banban.
How many times do I have to tell you not to touch without my permission?
Sonra tabii ki o Citizen'ı öldürüyor. Şimdi burada bu sayfaya gidelim. Şimdi burada arkadaşlar Banban var. Banban değil de Flambo var arkadaşlar. Flambo ana karakterimizmiş. Banban serisindeki Flambo ve Friends'miş arkadaşlar. Mavi Banban var yani sakallı. Bir sonrakine bakalım. Burada Banban var arkadaşlar. Banban birazcık hasar almış. Gözleri zaten kopmuştu. Fragmana görmüştük. Burada da Flambo'muz var. Flambo en sevdiğim karakter olabilir arkadaşlar bu serideki. Çünkü sakallı. Evet. <laughs> Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hedefim 100.000 abone olmak. Ve size 100.000 abone de yüzümü göstereceğim. Şimdi burada işte burada mutant ailesini görüyoruz arkadaşlar. Burada Bruscheta'mız var. Büyük ihtimalle Bruschetta arkadaşlar bir sonraki bölümde göreceğiz Bruschetta'yı ve bize yardım edecek. Yardım edebilir yani. Ya da düşmanımız da olabilir. Hangisi olursa artık bakalım. Burada Banban var. Büyük ihtimalle düşmanımız olacak arkadaşlar. Çünkü Banban ya da dostumuz olacak. İki tane dostumuz olacak ve ya da dostumuz şey olacak. Flambo olacak büyük ihtimal. Flambo bize yardım edecek. Bu teoriler doğru çıkarsa bu arada edit yapmayı unutmayın. Flambo çıkacak ve Flambo bize yardım edecek arkadaşlar. Kitty Savaş'ı büyük ihtimal göremeyeceğiz çünkü çenesi çok fena oldu. Yakınlaştırmış. Burada zaten Banban'ın böyle bir tane şey olduğunu, Banban'ın olduğunu bunu biliyorduk zaten. Ama uzun zamandan beri bekledik bunu Banban mı diye, başka bir karakter mi diye. Bir sonrakine geçelim. Burada Jester zaten öldü dostlar. Jester en sevdiğim karakterdi. Jester şakalarıyla beni çok güldürmüştü. Evet. Allah rahmet eylesin dostum benim. Şimdi ondan sonra Jester burada var. Burada işte yeni üyelerimiz var iki tane. Şimdi aşağıdaki şeyleri bakalım. Şöyle kalsın ya. Sesini kısalım. Şöyle. Şimdi burada Survive the Most Banban anaokulundaki en aşağıda en aşağı katta yaşamaya çalışın diyor. Bir sonraki Sen arkadaşlarına trick yaptın ve Banban Killer Kartı, Banban Kinder Banban Anaokulunda değişik şeyler olacak diyor burada. Şu an sen kendinsin ve geleceğin seni kontrol ediyor olacak mı olacak? Senin arkadaşların senin artık takımını tutmuyor ve sana saldırmaya çalışacaklar diyor burada. Your friends either dead, sen arkadaşların ölü ya da senin yanına, yani senden intikam almaya çalışacaklar diyor burada. Şimdi ne diyormuş? From now on, şimdi burada yeni düşmanlar ve kendini yalnız hissedeceksin diyor. Banban Anaokulunda yeni düşmanların ve sen köşede duracaksın diyor. Burada zaten işlemci falan demiş burada. Ben oynayabileceğim yani. Şimdi arkadaşlar 9'la ilgili teori yapmayacağım. Ama belki bu bölümde Banban bize dost olmayabilir. Çünkü biz zaten Banban bize zaten düşman olacak. Çünkü Banban'a biz Sincin'i bulduk. Sincin de bizi en sonki bölümde öldürmüştü arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bugün sizinle birlikte bir tane daha video teori videosu çekeceğim. Poppy Playtime teori videosu çekeceğim. İşte Banban bizi burada dolabı açtı ve acaba burada dolapta saklı mıydı? Ya da Banban o mutant ailesinin olduğundan bu dolabın içine bu karakteri mi kilitledi? Evet. Kilitlemiş olabilir arkadaşlar. Ya da şurada da öldü zaten arkadaşlar. Şurada da öldü. Çünkü Jumbo Josh tepekleyip de öldürdü. <laughs> Çok güzel diye. Sonra işte ondan başlatmış. Burada zaten ana ailede olan buymuş. Buymuş. Diğer resimlere bakalım. Burada zaten mutant ailesine de baktık. Tamam. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.